Dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlerle e, taktikler nasıl yapılır O S M Manager'da onu konuşacağız. Ben dört üç üç A taktiğini oynatıyorum. Newcastle United rakibi bir görüntüleyelim bakalım ne kimleri var kimleri yok. Santraforları iyi gibi gözüküyor aslında. Ama şey, mesela diyelim ki şimdi ee, mesela ee, ben şuradan iki dakika, bir saniye, ses kısık mı? Ha, kısık. Şuradan bir video izleyeyim arkadaşlar. Ee, bir şey göstermem gerekiyor çünkü. Ses açık olunca telif yiyorsunuz çünkü arkadaşlar, biliyorum bunları. O yüzden ee, sesi kıstım. Evet, şimdi şöyle bir şey coins'imizi alalım. İki oldu. Bedavadan da bir reklam izleyelim. Evet, reklam izleyelim şimdi. Arkadaşlar bir dostluk maçı göstereceğim. Ee, dostluk maçı taktiğinde ne yapmamız gerekiyor dostluk maçlarında? Ee, mesela güçlü bir rakibe karşı ne yapmanız gerekiyor? Siz ee, onu göstereceğim şimdi. Evet, şimdi e, videoyu başlat diyelim. Yine Varetanların şeyi geldi. Videosu. Evet. Arkadaşlar, I Got History serilerim devam ediyor. Ee, I Got History Conquest e, yeni seriye başlayacağım. Nazi Almanyası serisine başlayacağım. bin dokuz yüz otuz altı yılı. İzlemenizi tavsiye ederim ve birçok strateji ve futbol oyunu gelecek. Ha, bu arada arkadaşlar size de bir duyurum olacak. P E S iki bin yirmi bire İkon Pele gel-, gelme olasılığı var. E, Pele ile Santos Kulübü ile anlaşma yaptıklarını belirtmişler. E, şimdi dostluk maçı burada ya arkadaşlar, bir saniye. Mesela diyelim Liverpool. Buradan Liverpool seçeceğim ama öncelikle taktikler diyeceğiz.
Şimdi buradaki taktik pozisyonu koru olacak. Pas yoktu, bir saniye. Kontratak paslı oyun olacak. Offside tuzağı hayır, alan markajı var. Bu yetmiş iki. Bu altmış dokuza getirin siz bunu. altmış dokuz ofansif. Bu da yetmiş iki olsun. Yok, bu da yetmişte kalsın. Görev verinize ise ee, ben kaptan en yaşlı oyuncuyu kap yok bir saniye durun. En yaşlı oyuncuyu kaptan yaparım. Lewandowski'nin yaşı otuz iki. De Bruyne'ninki kaç? yirmi dokuz. Lewandowski en yaşlı zaten. Ee, Müller kaç yaşında? otuz bir. Müller, Toni Kroos aynı yaştalar zaten. Ee, ama ben yine de Lewandowski yapacağım. Serbest vuruşları orta sahanın en iyisi olan, bir saniye, görev ver. Ee, şu an Kane, ay ben bir kadroya bakayım en iyisi kadro. Karşı taktiği de göstereceğim hemen arkadaşlar. Ee, dizilişe girelim şuradan. Karşı taktik dört dört iki B yapın arkadaşlar bunu. Hücum oyuncusunu Lewandowski'yi buraya alın. Orta sahaya buraya hmm, şey alacağız. Neredeydi daha? Neredesin? Ha, Kroos. Burada İlkay Gündoğan oynayacak da sarı kartlı orada. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, güçlü bir rakibe karşı oynayacağım birazdan. Şimdi hakem hakem evet hayır diyelim. Rakibe yakın oyunu, ofansif.
Şimdi e, ondan sonra başka ha, bir de bir şey daha değineceğim. Kadronuzda mesela e, benim şu an sattım ben. Tabii siz de satın. En düşük oyuncuyu mesela Prefes Sandler diye bir oyuncu varmış. Bunu satacağım ben arkadaşlar. Transfer listesine ekle. Bunu da sattım. Hatta ben şu an Zinchenko'yu bile satabilirim. Zinchenko'yu da satarım. Evet. Bu ikisini transfer listesine ekledim. İyi para ederler inşallah. Şimdi ee, ondan sonra ligde de birinciyim arkadaşlar. Bu arada taktiklerim sayesinde. Ee, video, videoya like atarsanız ve videoların devamını izliyor, istiyorsanız O S M videolarının, O S M taktiklerinin ee, atabilirim arkadaşlar. Bakın takım antrenman kampına gitti. O yüzden zaten burada şeyim var. Ha, bu arada doksan gen takım yaptım arkadaşlar. Galibiyetlerim full galibiyet. Bakın nasıl yaptım. Ee, elimdeki en iyi oyuncuları sattım. Mesela Lewandowski'yi aldım. Az önce Müller'i almıştım. Ee, sonra Kroos'u aldım. Sonra Rafael Varane, Courtois gibi birçok güçlü oyuncuyu aldım arkadaşlar. Sonra ee, başka ne yapacağız? Antrenmanda gene arkadaşlar size belirtmek isterim. Ee, mesela bir saniye. Başka bir şey yoktu, bir saniye. O zaman dostluk maçına geçelim lafı daha fazla uzatmadan. Liverpool mesela oynayalım. iki sıfır yendik. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki sıfır yendik. Taktik sayesinde iki sıfır yendik arkadaşlar. Yani siz de bu e, güçlü rakibe karşı dört dört iki taktiğini uygulayabilirsiniz. Maç geçmişine bakayım şimdi hemen. E, Liverpool maç geçmişine bakalım. Gollerimizi kim atmış? Dostluk maçı. Liverpool sonuca bakalım buradan. Evet dostlar. Sonuca bakalım.
Evet, ilk yarı gol yok. İkinci yarı Müller atmış. Kart falan iyi bari, Allah'tan kart görmemiş hiç kimse. dört iki dört B. Ha. Rakibin forvet hattı kuvvetli imiş. Salah gidiyor. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi ee, bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu sadece güçlü rakiplerde işe yarıyor arkadaşlar. Yani diğer güçsüz rakiplerde işe yaramıyor. Bu yüzden ben dört üç üçe geri dönüyorum. Bernardo Silva'yı buraya alırım. dört üç üç e, A mıydı B miydi benimki, bir saniye. Ha, pardon A'ydı galiba. A, aynen A. Toni Kroos'u alırım arkadaşlar şimdi buraya. Ee, evet tamam. Şimdi antı eğer arkadaşlar bir de bir şey daha belirtmek istiyorum. Mesela arka, e, kadro değeri yüksek biri gelirse sizin karşınızdaki, benimki iki yüz otuz sekiz milyon mesela, ee, şey antrenman kampına mutlaka gidin arkadaşlar. Çünkü hadi yüzün üzerindeyken taktik uygulayabilir, yüzdeyken taktik uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ama iki yüzün iki yüz veya iki yüzün üzerinde ise arkadaşlar antrenman kampı ve gizli antrenman düzenleyin. Ee, yani bu size yararlı olur. Çünkü aksi takdirde kazanma ihtimaliniz çok zor arkadaşlar. Mesela şimdi bakarım. Bir saniye. Liverpool. Kadro değeri iki yüz altmış milyon mesela. Ama oyuncuları çok yorgun. Messi'si var. O Ronaldo'su var. Bakalım başka kimleri var. Virgil'i sakat mesela, altı maç oynayamayacak.
Bakın Diogo Jota falan bitmiş. Full bitmiş. Ee, ondan sonra o zaman Manchester United'a bir bakalım. İkinci sırada var en büyük rakibim. Rashford'u var. Greenwood'u var. Evet. Aaron Wan-Bissaka'sı var arkadaşlar. Mesela De Gea e, basın odasında duydum arkadaşlar. De Gea gidecek diyorlardı, bir saniye. Neredeydi? E, De Gea'yı istiyoruz diyorlardı. E, Slimani gol kralı olmuş arkadaşlar. Bir saniye. Sonuçlar diyelim bir. beş bir. Bakın benim sonuçlarımı da göstereyim hemen. Hafta on birinci hafta. onuncu haftaya girelim. iki sıfır yenmişim Leicester City'yi. Ever, Newcastle United Everton'ı üç sıfır yenmiş. dokuzuncu haftada iki bir yenmişim Everton'ı. sekizinci haftada iki sıfır. Evet. yedinci haftada dört sıfır. Evet bakın. altıncı. beşinci hafta bir sıfır. altıncı hafta zaten kupa maçıydı. Onu şey yapmamışlar. bir sıfır. iki sıfır. Bakın bunlar hep benim sonuçlarım. Taktikler sayesinde bunları kazanmışım arkadaşlar. Bir tek e, şey Manchester United'da bir bir beraberlik var. O, o bir tek şey canımı sıktı o zaman. Ama sonra full kazandım. Yani böyleydi bu videoda arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.